Sol yanımda bir fırtına, bir gök gürültüsü adeta. Şimşekler ardı ardına çakıyor kalbime. Bir sağanak başlıyor. Öyle bir sağanak ki kapıldım gidiyorum sevda seline. Sonrasında açan güneş, günlük gülistanlık her şey. Sanki ilkbahar mevsimi gibi rengarenk. Açan çiçekler, ötüşen kuşlar, bir çocuğun mutluluğu gibi gökyüzünde süzülen uçurtmalar. Bir çatı altında iki yürek, bir dilim ekmeği bölmek, bir dilim lokmayı ağız tadıyla yemek. Yanında bol huzur. Ne güzel şeydir gözlerine bakıp seni seviyorum diyebilmek. Kolay değildir, emek ister sevgi. Tıpkı toprağa ektiğin fidan gibi. Sevgiyle sularsın. Toprağını çabalar, emek verir. Kocaman ağaç olduğunda dalına mutluluk salıncağı kurar, gölgesine oturur, meyvesini yer, sırtını yaslar, soluklanırsın. Kolay değildir. Emek ister sevgi. Helalinden, tıpkı alın teri gibi.